Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CSGO oynayacağız arkadaşlar. Botlarla birlikte CSGO oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, geçelim videomuza. Yani videomuz güzel olacak diye tahmin ediyorum. İlk CSGO videom. Botlarla. Mouse tıklama sesi sizlere gelebilir. Yeni mouse aldım. Ya alışamadım daha. Eğer bu mouse'la güzel oynayamazsam öbür mouse'a tekrar geçeceğim. Mouse'u zaten biraz sonra göstereceğim. Yani göstereyim hatta şurada adam yoksa. Tamam, koruyun beni. Arkadaşlar, bizim x7 maaş <laughs> çarpı x7 mouse ışıklı hatta. Bunu göstereyim. Arkadaşlar, A101'den bulabilirsiniz. Ama kaldı mı bilmiyorum ama kalmıştır illa. 5 Mart'ta gelmişti. Selamünaleyküm. Çarpı. Arkadaşlar, artık ben de varım YouTube'da, yani artık ben de oynayacağım. Eskiden çok çekmeyi bekliyordum. Instagram böyle CSGO çekeceğim, Zula çekeceğim diyordum. CSGO çekiyorum. Zula da zaten çekeceğim. Zula var bilgisayarda, gösterebilirim isterseniz. Zula var. De Minecraft gelecek demiştim. Minecraft yok. Minecraft yüklenir. Yani hesabıma yüklenir Minecraft. Ne yapıyorsun sen Hatice? Kazandık yine. Yine win, yine win. Bu arada bıçağım nasıl arkadaşlar? Mor ötesi. Şunun kancalı bıçak. Bu arada bütün bıçaklar var yani hileli gibi olan sürümündeyiz şu an. Ya botlarla olduğuna göre. Öbür günü Steam'den indirdim, maça girmiyor. Maçtan atıyor. Maç bitti diyor, atıyor. Şu an tripod'dan fazla göremiyorum. Yarım bir gözle görüyorum. Onlar B'ye gitmiş diyecektim. Bir dakika, dondu oyun. Hemen. Arkadaşlar, yeni masa aldık. Yeni masaya geçtim. Damarlarım acıtıyor. Oğlum. Ya. Hemen bota geçelim. Yani sıkıntı yok. Ya bu mouse'a alışamadım hiç ya.
Baba nasıl sıkıyorum? Sıkışımı. Ya. Gel lan buraya. Gel lan adam sen gel oğlum. Bilgisayara bir şeyler oldu ve arkadaşlar bilgili ejderha dragonlarım var. Hava atmak gibi olmasın da hileli olduğu için yani. Hileli olsa herkesin olur. Biriye gitti bir kişi. Short'tan geliyor olabilirler. Bu kapılardan geliyor olabilirler. Bence midden hiç gelmeyecekler. Gelmediler ama A'da bir kişi olabilir. Arkadaşlar video kısa olacak. Çok fazla olunca video yüklenmiyor, hata veriyor. Ya mouse. Arkadaşlar şimdi çok kötü oynuyorsun, çok kötü oynuyorsun diyeceksiniz ama bakın hatta. Var, izi çıktı masanın. Çok acıdı. Ya o vuramadım. Durun bir dakika vuracağım. Oha bu botlar ne? Unlos falan mı? Aha. Bir dakika. Makonla daha güzel oynuyorum. Aa. A 2 2 2 2 2 2. Bomba nerede? Solda. Dragonlarımı tekrardan alayım ben. Aa, selamun aleyküm. Oh yeah, fuck. Arkadaşlar videomuz bu son turu galiba. Aynen. Bu son turdan sonra çekemeyeceğim. 5 dakika, 5,5 dakikaya yaklaşıyor. Discord sunucumuz da açılacak. Bu ikinci videoda açıklamada Discord sunucumuz olacak. Oradan gelmeyi unutmayın. Bundan sonra hemen bir video daha çekeceğim zaten ama ne videosu çekeceğim onu bilmiyorum. Mouse tanıtma videosu falan olabilir yani. Aklımda şu an bir şeyler var ama fazla spoiler vermeyeyim. Bir mouse tanıtma diyeyim, onu da çeker miyim bilmiyorum. Bu arada nasıl? Şu ejderha. Aa, bak şimdi noskop. U. O. U.
Adam yok. Aa ben vurmamışım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Beklemede kalın. Açıklamada mouse'un bilgileri yazacak. Görüşürüz.